Sevgili Murat. Selamun aleyküm hacı emmi.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun moruk?
George, ne yapıyorsun?
Hamdolsun, Allah'a şükür. Dün ölüyorduk ya la.
Ha, Allah korumuş seni oğlum ya.
Arkadaşlar dün çok ölümcül bir ee, ne derler ona, olay atlattım. Ee, şimdi ben çok yorgun geldiğim için bizim ev soğuk. Ben direkt U F O'yu böyle başımın ucuna koyup yatıyordum. Dün ben e, hayatımda yani genelde bunu çok yapıyorum. Bazen sağa yatıyorum yatağın, mesela ayak ucu tarafına yatıyorum. Bazen de baş tarafına yatıyorum. E, dün de ayak ucu tarafına yatayım dedim. Oradan televizyonu daha rahat görürüm diye. Yastıklardan birisi sen git U F O'nun üstüne devril. Bu da tabii yangına sebep oldu. Allah'tan yatarken Ayetel Kürsi okudum. Dedim ki ya Rabbi, hani bugüne kadar hani geçmiş hayatımız karanlık. Bari bundan sonra aydınlık yarınlar için mücadele edeyim diye böyle dua ettim. Ayetel Kürsi okudum. Moruk yemin ediyorum sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bunu kalben söylüyorum. Yatıyorum ya şimdi böyle. Gözüme resmen birisi tokat atmış gibi oldu biliyor musun? Böyle suratına hani böyle tokat atınca böyle şimşek çakar ya.
Şaplığa yedin Osmanlı tokatı.
Ha, orada o şeyi yiyince böyle o şimşek gelince şöyle gözümün önüne bir uyandım böyle baktım göz gözü görmüyor. Yemin ederim sana. Kapı kapalı. O tuvaletin oradaki cam kapalı. O mutfağın oradaki cam kapalı. Ara cam kapalı. Arka oda cam kapalı.
Her yer kapalı, duman içeride kaldı.
Her yer kapalı, duman içeride kalmış. Normalde dün ben birisiyle konuştum, itfaiyeci bir abi. Bana dediği nokta ne biliyor musun? Aziz Allah Bismillah Celle Celaluhu. Sen dedi karbondioksit zehirlenmesi nasıl geçirmedin ben anlamıyorum dedi. Sabah zaten ufak bir kusma gibi bir şey yaşadım ama pisliğini attım. Sana kalben söylüyorum kardeşim, midem o kadar çok üst düzey bulandı ki dün. Yani Allah orada hikmet eylemese ben orada ölebilirdim.
Allah korumuş seni ya.
O kadar insanın duasını alıyoruz.
Ben geldim gördüm perdeler simsiyah olmuş, duvarlar, tavan simsiyah olmuş.
Bir tanesi de çıkmış salak saçma diyor ki kurgu. Ulan mal, insan kendi evini yakar mı?
Allah Allah, yemin et. Kurgu diyorlar ha.
Ya yok, bir tanesi çıkmış öyle diyor lan. Öyle bir şey olsa kendi evimi, gözüm gibi baktığım halıyı niye yakayım? Hayatımda ilk kez ev tutmuşuz adam akıllı. Onu da kendi evimi yakacak kadar eşeğim. Ha arkadaşlar bu arada Siirtli Hayrettin kardeşimiz bize biliyorsunuz ki Aro, Aurora elli C C motor hediye etmişti. Motor Muro zaten yetmiş beş kilo camış gibi oldu. Geldiğinde elli dokuz altmış kiloydu.
<laughs>
Şimdi camış gibi seksene gidiyor. Ben de doksan beş yüz arası takılıyorum. Motor bizi taşımıyordu. Ben onu burada bizim güvenlik Celal abi var. Kebapçı Celal diyoruz biz ona. <laughs> Celal abiye verdim. Celal abi de bana belirli miktar para verdi. Ben de gittim onunla güzel bir motor aldım. Ta bu motor almak için de Hadımköy'e Erhan abinin yanına gittik. Ee, bizi de az çok tanıyormuş. Bize güzellik yaptı. Bayağı bir bin lira gibi bir miktar indirdi. Bayağı indirdi öyle söyleyeyim. Ee, motor yüz on beşlik. Ee, markasını şimdi söyleyeyim size.
Markası Zongshen diye bir motor. Motor ikimize hayli hayli taşıyor. Değil mi Muro?
Aynen arkadaşlar, Kadir benim için değiştirdi motoru.
Yokuşlarda sıkıntı yok.
Normalde tek başına ona yetiyordu. İkimiz binemiyorduk. Yokuşlarda ben iniyordum, tekrar onun yanına geliyordum. İtiyorduk falan. <laughs> İnsanlar gülüyordu bize. Hani dedik şu psikolojiden çıkalım, istediğimiz yere rahat gidelim. Madem biniyorsak iyisine binelim abi. Haksız mıyım?
Ve dün Hadımköy'e yağmurlu havada gittik. Yağmurlu havada geldik. O, o, o sıcaklıkla işte U F O yandı yani. Zaten başımın ucunu.
Sade yağmur mu?
Soğuk.
Neyse oğlum, dolu geldi, dolu suratımıza nasıl vuruyordu?
Ha.
Gözlerim kör oluyordu az daha.
Vallahi arkadaşlar sokak çocukları üzerinde konuşacak olursak şu, şu an e, biliyorsun Burak'ı kurtardık.
Hmm. Burak'ı kurtardık.
Senin düşüncen ne Burak'la alakalı?
Burak'la alakalı düşüncem, vallahi hiç beklemiyordum. Çok iyi bir şey oldu. Buradan o takipçiye de çok teşekkür ederim.
Necdet abi mi?
Vallahi ben bilmiyordum o görüştüğümüz abi olduğunu.
Sen ne diyorsun ya, Necdet abi efsane adam. Hı hı. Aynen kardeşim.
Belki ben tanıyormuşum onu Kadir. Videoyu izledikten sonra öğrendim.
Kanka biz yanına gittik, çay içtik ya Ankara'da bakanlıkta.
Vallahi melek gibi bir insandı. Zaten kalbinin güzelliği yüzüne vurmuştu. Güzel bir insandı.
Arkadaşlar bak samimiyetle sana bir şey söyleyeyim. Necdet abinin neyini seviyorum biliyor musun moruk? İnsanın hani gözler kalbin aynasıdır derler ya.
Aynen.
Necdet abi oturduğun zaman çıkar, menfaat ya da sömürü, rant, hani Burak'la alakalı hiçbir şey yok adamın. Aksine diyor ki ben diyor gidip diyor eleman alacağım şimdi diyor. Bugün Türkiye'de şimdi eleman alıyorsun diyor. Tamam ihtiyacı olan birisini almak istiyorum ama diyor. Şimdi Burak gibi bir kardeş zaten düşmüş. Hani çalışıyor da biliyorsun o çekçekle böyle kaç kilometre yol getiriyor. yüz kilo mal çekiyor moruk. Burak para verdik geçen bayağı bir para verdik. Hatta çoğunda da almıyoruz. Gururlu bir çocuk yani. Diyor ki ben diyor çalışmadan parayı niye alayım? Sen beni diyor bedava paraya alıştırırsan ben nasıl çalışacağım diyor. Çocukta bu zihniyet var. Anladın mı? Arkadaşlar şartlar ve koşullar ne olursa olsun Burak gibi kardeşleri bu sokağın içerisinden alıp böyle rehabilitasyon süreçlerine başlatıp topluma kazandıracağız. Dördüncü vakamız başarıyla sonuçlandı. Daha da, daha da çok üst düzey başarılar elde edeceğiz. Tabii ki zor, e, meşakkatli ve dikenli bir yol gidiyoruz. Fark ediyorum ama siz sağ olun, var olun. Bizler sizin sayenizde ayakta duracağız dimdik. Senin düşüncelerin, duyguların şu ana kadarki yapmış olduğumuz faaliyetlerde nasıl sence?
Vallahi kanka hiç beklemedim ben bu kadar buraya kadar geleceğimizi.
Değil mi?
Vallahi beklemedim. Bu kadar ilerleyeceğimizi, bu çocukları sokaktan kurtaracağımızı, senin kanalın bu kadar ileriye gideceğini hiç beklemiyordum yani. Kurban oldum, Allah bize yardımcı oluyor.
Ya. Ah be kanka, her şey düzelecek. Biz gönlümüzü ferah tutalım. Biz inanalım, tevekkül edelim. Kur'an'ın hükmüne uyalım. İslam'ın hükmüne uyalım. Allah'ın yoluna baş koyalım. He diyorlar ki işte ya Kadir namaz kılmıyorsun kardeşim, işte Kur'an okumuyorsun. Ben biliyorsun ki moruk e, Kur'an-ı Kerim'i dört kere hatim ettim. Drone gidiyor ya. Ben Kur'an-ı Kerim'i ufak yok o ufak dronlarda şey yok moruk.
Az daha martıya çarpıyordu.
Ehliyet gereksinim yok. Oradaki çocuk uçuruyor herhalde.
Uf, e, ben dört kere Kur'an'ı hatmettim Kur'an-ı Kerim'i ve buradaki Kur'an-ı Kerim'in hükmü şu şekil kanka. Burada Allah herkese belirli bir nitekim akıl vermiş. Herkes okuyup farklı şeyler çıkartıyor. Anlam ama kesinlikle hepsi Allah yolu üzerinde düşünceler. Burada tefsir ve hadis alimlerinin de çok büyük önemi var arz ediyor.
Tabii. Ama ben
Ben hayatım boyunca hiçbir şekilde yani cinsiyeti, ırkı fark etmeksizin herhangi bir şekilde sokakta yaşayan ya da herhangi bir şekilde şirket sahibi, işinde gücünde sosyal bir insan olan insanların dinine ya da işte inanış potansiyeline ya da düşünce potansiyeline bakarak onları yargılamam. Biz de sokaklarda yetiştik. Biliyorsun ki hayatımız son bir senedir güzel gidiyor. Yani bizler iyiliğin içerisinde iyiliği yaymak için. Diyorlar ki yaptığınız işleri niye gösteriyorsunuz? Gösteriş budalası mısınız? Ulan oğlum biz yapıyoruz. Yaptığımız iyilikleri insanlar da bunu yapabilsin. Bakın biz yapabiliyorsak siz daha iyisini yapabilirsiniz diye gösteriyoruz. Ben istiyorum on on beş tane Kadir olsun etrafta. Her yerde benim yaptıklarımı yapsınlar. Ama insanlar iyilik yapmak yerine eleştiriyorlar, ön yargıyla yaklaşıyorlar. Şimdi o Taksim'deki çocuklar, anneleri aileleri var diyorlar, kaçıyorlar diyorlar. Şimdi o çocuklar sırf kaçıyor diye, sırf biz onları o sokağın içerisine hapsmedeceğiz. Hangi dinin, hangi kutsal kitabın, hangi yani kanunun ya da tezin ya da işte tüzelin içerisinde var bu?
yok öyle bir şey yok.
E şimdi geliyorsun, biz o çocuklara yemek veriyoruz, elbise veriyoruz, yeri geliyor işte hastaneye götürüyoruz, onlara destek çıkıyoruz, topluma kazandırıyoruz. Yani biz bunları onlara yapıyoruz diye biz suç mu işlemiş oluyoruz? Bak dört kişiyi kurtardık, çıkmış biri diyor ki la iyi ki diyor bir dört kişiyi kurtardım, ağzın susmuyor. Oğlum sen de kurtar, sen de konuş.
Yapamaz ki.
E gelsinler sokakta kalanların cebinden balisini, tinerini, uyuşturucusunu alsın.
Onu söyleyen kişi yapamaz, yapamaz.
Bak biz o çocuklarla karanlıklar otellerini çektik. O karanlığın içerisinde yatıp yani kim bilir hangi felsefe içerisinde yatan insanlar.
Vallahi ben sana bir söyleyeyim mi baba? Böyle konuşanlar boş konuşuyor, anladın mı?
Ama onları boş koyuyoruz artık. Bana zaten kötü yorum atanı full engelleyeceğim.
Aynen öyle. Engelle gitsin baba, hiç uğraşma.
Benim, beni seven insanlar bana niye diye yorum atıyor biliyor musun? Beni de eleştiriyorlar kanka. Eleştirirken diyor ki Kadir abicim diyor, ben seni yaklaşık şu kadar aydır takip ediyorum ya da şu günden şu videondan beri takip ediyorum. Kardeşim nacizane bir fikrim var, böyle böyle yaparsan daha makul olur, daha iyi olur diye bana böyle güzel bir şekilde büyüklük veriyor ve bana ilim veriyor aslında.
Fikir veriyor. E, tabii.
Ama bana lan salak, lan mal, sen şöylesin, sen böylesin, sen şusun, sen busun dedikleri anda engeli basacağım.
Basacaksın abi, hiç konuşmayacaksın ya.
Bana büyüklük olarak gelecekler, bir büyük olarak, bir abi abla olarak yaklaşacaklar. Benim biliyorsun abim yok. Ablam bir tane var, tanımıyorum. Seni daha çok tanıyorum ve daha çok seviyorum. Kardeşim desen tanımıyorum, hiç tanımıyorum hatta. Seni daha çok seviyorum. Annem desen seni anamdan bile çok seviyorum. Ha o konuları geçelim neyse.
Ama <clears throat> şimdi buradaki konumuz bizim onlar ne derse desin yirmi üç bin kişi var aşağı yukarı ve biz bu yirmi üç bin kişiyle başaracağız kardeşim.
Aynen öyle.
Kadir'in Gözü ailesi olarak belki milyonlara, belki milyarlara, belki de doğunun ve batının melekleri hürmetine, yeryüzünün ve gökyüzünün hakimine yalvararak başaracağız. Hiçbir şekilde arş-ı alada ve yeryüzünde bu iyilik artık bu kadar vurdum duymazlık felsefesiyle işlenmeyecek. Belki aktivist diyebilirler. Belki aykırı bir düşünce diyebilirler. Belki de felsefenin içerisinde kendini reel çerçevede geliştirmiş bir sokak çocuğu diyebilirler. Biz yaşayan ahir zamanın savaşçılarıyız kardeşim ve biz bu işi başaracağız.
Aynen.
Bu kadar arkadaşlar, iyi ki varsınız. Güneş de kaç gün sonra doğdu. Bu doğan güneş bizim kurtardığımız canlarıdır, sizedir. İyi ki varsınız. Bu güzel günü sizlere armağan ediyorum. Eklemek isteyeceğim bir şey var mı kardeşim?
Sizleri çok seviyorum. Burak'ı da kurtardık. Onun sevinci var içimde.
Değil mi?
İnşallah Ender'i de kurtaracağız Allah'ın izniyle.
Ender için biraz zor kanka.
Ender biraz zor ama uğraşacağız. Sonuna kadar gideceğiz.
Ender biraz maddi içerikli düşünen bir çocuk. Ender biraz zor. Ama başaracağız. Başka alternatif yok. O şey konuşuyor. Annem babam beni İstanbul'da çalışıyor biliyor.
Hı hı.
E şimdi İstanbul'dan oraya giderken ne götürmesi lazım? İşte incik, boncuk, hediye. Hani çalışıyorum ben.
Aynen.
Yıllar sonra gurbetten döndüm. E, üstün başının jant olması lazım falan. Hani bu kanka zoruma gitse de onun düşüncesi bu.
Şekil, şekil, şekil olması lazım.
Ve saygı duyulması gereken bir nokta.
Aynen. Tabii.
O konuda ona yardımcı olabilecek bir e, abi abla oluşturabilirsek Ender'i de kendi ellerimizle biletini kesip Diyarbakır'a uğurlayacağız inşallah.
Hı hı. Seni de bu arada takipçilerin duası kurtardı biliyorsun değil mi?
<laughs> Kanka şerefime namusuma gözümü açtım. Yanıyor tamam mı? Orada yangın var. Yatağın köşesine oturdum. Şöyle bir iki üç saniye böyle mal gibi böyle baktım. Yemin ederim sana.
Yanıyor orası ha.
Yanıyor ha, yanıyor. Bildiğin yanıyor.
<laughs> Ulan ne adamsın ya.
Ortam göz gözü görmüyor kanka bak yemin ederim öksürüyorum. Oturdum yatağın başına. Bir şok oldum şöyle. Şöyle sağıma baktım, soluma baktım, su yok. Hani orada duran on litrelik suyu görmedi gözüm.
O görmüyorsun.
Ha, ben sürahiye kilitlenmişim, anladın mı?
Halbuki baksan önünde ha. Aynen.
Evde de sürahi yok bizim moruk. Şimdi evde yemek yediğimiz yok ki.
Tamam alalım. Bir tane bana da alalım sürahi.
Neyse kettle'a suyu bastım, gö- götürdüm şeye, U F O'ya döktüm. Meğersem prizden elektriği çekmemiş. Akıllı. Patlar tabii. Bomba gibi. Pat.
Ama ben sana bir söyleyeyim mi? O, o, o elektrik olmasaydı belki sen uyanmazdın. O patladı, seni uyandırdı.
Ya.
Bir arada soba patlatmışsın, hatırlıyor musun? Fişi taktım bu fette. <laughs> Benim orada da gaz kaçağı vardı.
<laughs> Ulan var ya. Ben çok o konuda neyim biliyor musun kanka? O konuda şanssızım. Bahtım kara. Ama olsun, ölmedik. Dün ölmedik. Bugün de yaşıyoruz. Yarına ise Allah kerim.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Sana ne yapalım biliyor musun? Bir tane elektrikli battaniye alalım baba.
O daha kötü kanka. O daha kötü. Bildiğin gibi değil. Üstüne yatıyorsun. Kablo orada voltajı sıkıştırıyor. Bomba gibi.
Oğlum aklım sende kalacak şimdi benim. Nasıl olacak?
Yok rahat ol. U F O da yok hiçbir şey. Biz Moğolistanlılar gibi böyle titreye titreye yatarız. Rahat ol.
Tamam.
Arkadaşlar
Sizleri çok seviyoruz.
Sokakta gençler, evet. Sen söyle kanka.
Sokakta gençler akşamı bekler.
Aynen, biliyor musun sen onu, söyleyelim mi? Sizleri çok seviyoruz ve bu parça bütün sokak çocuklarına gelsin.
Kanka sen söyle, ben anlamıyorum fazla.
Allah Allah.
Vallahi.
Sokakta gençler akşamı bekler, çöker akşamlar dağ gibi dertler. Zıbana başında tükenir nefesler, kan gibi gözler geçmişi ezler. Geçmişin izleri gözümde belli. Sokak hayatında bulmuş kendini, canları zaten emanet Allah'a, eyvallahı yok Allah'ın kuluna. Eline beline diline hakim ol, dikkat dikkat et ki zehir olmasın hayat diye gidiyor kanka. Ama ben söylerim de arkada şey olma.
Tam da rapçiler gibi oluyor bu da ha. Baksana o şeyler var ya.
Ha değil mi? Yo ye hoptur C hoptur C.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar iyi ki varsınız. Dün ölmedik, bugün de yaşıyoruz. Yarına ise Allah kerim. Kesinlikle keşkelerle süslenmiş yarının dününde sokağın felsefesini, yaşamın ölüm kokan bu gül bahçelerinde imkansızlıklara karşı herkese inat, her şeye inat, bir umuttur yaşamak ümidiyle başaracağız. Çünkü başarmazsak insanların ikinci bir şansı olmaz ve ahir zamanın kıyamet döngüsü başlangıcı olacaktır. Keza zaten bayağı bir dünya eskisinden farklı bir şekilde ilerliyor. Duygusal ve arz talep meseleleri azalmış. Görüyorsunuz ki duygu tonu yok. İnsanların birbirine olan saygısı tamamıyla sistemin içerisine entegre edilmiş düşünce potansiyeliyle var. Arkadaşlar kesinlikle biz bu döngüyü kıracağız. Bakın Taksim'de önce bir kendi etrafımızı çek, temizliyoruz. Sonra İstanbul'u temizleyeceğiz. Ondan sonra Türkiye'ye yayılacağız. Bir umuttur yaşamak ama başararak ve savaşarak basamak basamak atlaya atlaya ilerleyeceğiz. Level atlayacağız. Siz bir oyuna giriyorsunuz. Oyunda birinci levelden başlıyorsunuz. Direkt yüz levelden başlamıyorsunuz. Emek serverlar dışındaki şeyler için konuşuyorum. İçin, emek serverlar için. Arkadaşlar ne olursa olsun biz sokağın felsefesini değiştirerek sosyal toplumun algısını kıracağız. Sizleri de çok seviyorum. İyi ki varsınız. Esen kalın diyorum. Güneş de mayıştırıyor değil mi?
Aynen. Ben zaten güneşe bakamıyorum.
<laughs>
Mal, mal gibi oluyorum böyle.
Evet arkadaşlar, ileriki videolarda görüşmek üzere. Kestik. Ah, ah. Bugün günlerden güzellik var. Köpek. Kanka karlar güneşi görünce erimeye başlıyor.
Evet.
Hmm. Serserileri alabilecek miyim? Bakayım videoda alabilir miyim? Belki alırım. Şöyle bir yapayım. Dün ölmedik, bugün de yaşıyoruz.
Siyah olan Karol.
Hangisi?
Siyah olan bak şu Karol, şu taraftaki. Bu taraftakinin de ismi Serseri. Karol'un ayağı kırık zaten. Yürüyemiyor.
<laughs> Tosbağa serseri ya. Yemin ederim sana var ya.
Çok seviyorum bunu. Bunun bir gelişi var kanka, nasıl geliyor biliyor musun? Her yere ayrı oynuyor gelirken böyle. Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Çok korudu kolladı beni ya.
Vallahi şöyle bir kanka bizim parkımızı gösterelim. Bu parkı çünkü seviyorum. Şöyle. Ceylan Otel gezinin başlangıcı kanka.
Divan Otel şurası.
Aynen. Arkadaşlar umutlu yarınlarda görüşeceğiz tabii ki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi ki varsınız. Esen kalın.